Şey hocam, benim kameram bozuk da. Kameramı açmasam olur mu?
Baba, annemden korkuyor musun?
Kızım niye korkuyorum ki? Çamaşırı yıkadım, bulaşıkları yıkadım, yemeği yaptım, yemek pişiyor. Salatamı da yaptım. Niye korkuyorum ki? Şimdi yapmaya düşüyorsun.
Ekip arkadaşlarıma sonsuz güveniyorum. Onlar da benim güvenimi asla kırmayacak. Pandemi dönemini de yeneceğiz. İnşallah daha tertemiz, daha güzel günlere inşallah diyorum. Ben ekibime sonsuz güveniyorum. Buradan da teşekkür ederim.
Baba niye sen her dokunduğunda aa falan yapıyorsun ya? Orospuyum.
Ona vururken şeyi hayal et. beş yıllık bir sevgilin olmuş, sonunda seni aldatmış.
Ay aşkım. Yok.
Hayır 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 hayır.
O, o değil. Oğlum sevgilim olmuş kırk yılın başına.
Hayır beş yıllık, hayır beş yıllık ilişkin varmış senin önceden, seni aldatmış.
Olsun olsun, ben onu affederim.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayama ya bu. Ulan yirmi ağacı diyorum. Lan! Lan yirmi ağacı diyorum. Ay bok yerleşi. Ulan ulan ulan.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Oh! Oh! Oh!
Benden uzaklaşma. Oğlum sen bensiz beş para etmezsin ha. Ha sana söylüyorum. Ben varsam sen varsın, sen varsan ben varım. Doğru mu? Abi birbirimizi destekleyelim Cano ya.
Azrail bile bizim ayağımıza geliyor. Sen neyin tribindesin birader? Ha?
Ben alayım onu canım.
Buz var mı birader sonrası için?
Hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin.
Babaanne babaanne alo de alo de. Alo de. Telefon sana.
Alo. Kafan yatsın çaydan.
Bir şey demeyecek misin?
Diyeceğim oğlum. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olur.
Ama ama lütfen.
İşte ne güzel oldu.
Lütfen.
Güzel bir şey Maskara ettin.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Telefon sanıyorum ben bunu.
<laughs>